Evet, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir. Arkadaşlar şu bitli coin'imize bir bakalım. Biz bunun adını bitli coin koyduk. Normalde BitTorrent tabi. Bak, bana bu seviyelerden alım yapalım mı diye soranlar var. Bu seviyelerden bana alım yapalım mı diye soran arkadaşlar var. Onları dövesim geliyor. Onları dövesim geliyor. Gerçekten onları dövesim geliyor. Gel abi, biz bu coin'i buralardan inceledik mi abi sana? O zamandan bu zamana %100 kar bırakmış. Bak, en son dün akşamki canlı yayında inceledik. BTT, TRON inceledik. Bu videoda da ikisine de bakacağım. BitTorrent burada da inceledik Revan Coin'le birlikte. Bak 23 saat sonra önce, 9 saat önce zaten yayını yaptıktan sonra asıl yükselişine geçti. Burada inceledik. Daha bir gün önce. Burada inceledik. 2 gün önce. Alım yapmamış arkadaş oradan. Bana bu soruyor. Hocam buradan alım yapalım mı? Ya kardeşim ben sana dedim. Bak şu trendi gösterdim. Şurayı gösterdim dedim. İşte çanak yapısı var. Çanak yapısının hedefi şurası 0.256'lar vesaire. Asıl şimdi bir daha göstereceğim nokta atışıyla hedef nasıl tutturduğumuzu. Yani ben söylediğim için olmadı. Öyle olması için, öyle olması gerektiği için öyle oldu. 0.200 yani bu hedefleri tek tek verdik. Hedefler tek tek geldi. Açın yani canlı yayına bakın. Canlı yayını bırakın, önceki TRON videolar Bitcoin, bu bitli coin'e bakın. Şimdi dünkü canlı yayında da şunu fark ettik. Dedik ki arkadaşlar bu günlük grafikte de bir çanak yapısı oluşturmuş. Günlük grafikte de çanak yapısı oluşturmuş. Çanak yapısının hedefi dedik hemen hemen şu seviyelere 311 seviyelerine denk geliyor dedik bak. Yani şuradaki canlı yayında mevcut kardeşim. Burada almamış arkadaşım. Burada almamış. Gece yükselişe geçince bana mesaj atıyor. Hocam gece atmış bir de saat 3'te. Bu seviyeden bitli coin alınır mı? Dedim kardeş sen alma. Sen boş ver. Sen boş ver onu. Yani velhasılı bir çanak yapısı vardı. Hem günlük grafikte dedik çok uzun bir zamandan beri böyle bir çanak yapısı mevcut. Bakın bunda gösterdik, bunları hep önceden çizdik. O çanak yapısının hedefine geldi. Ben şimdi bu coin'de yeni bir hedef belirleyemem. Yeni bir hedef belirleyemem. Çok net söylüyorum. Yeni bir hedef belirleyemem. Ama şunu söyleyebilirim bu coin için. FOMO etkisiyle insanlar buraya yönelecektir. Tekrar yükselişler gelir. FOMO etkisi nedir? Ya insanlar hadi şu coin'i alalım deyip bu coin'i alacak yani, onu söyleyeyim yani. Bu coin'i alalım deyip bu coin'den alım yapacaklar. O sırada da bu coin yükseliş gösterir. Yani her iki hedefine de bu coin ulaşmış. Ben olsam bu seviyeden alım yapmam. Biz de zaten yani dün söyledim hatta yayında, keşke nakitim olsaydı da bu coin'den alsaydım dedim. Yani yayında dedik yani paramız olsa alsaydık. İşte nakitte olmanın da bir önemi budur. Ben nakitte değildim. Dün yani bu büyük şeyi görmemize rağmen alım yapamadım ben. Ama gene söylemiştim orada ilk fırsatta alım yapacağımı. Artık fırsatı kaçır, yani buradan alım yapmam bu coin için. Çünkü şey geçti. Şu an yani bir düşüş tehlikesi yaşayabilir. RSI çok fazla şişti. Bak RSI kaçlara gelmiş sevgili kardeşim. Şu an RSI 91'lerde. 91'lerde göreceli güç endeksi. Günlük grafikte net seviyede, günlük grafikte 89'da, haftalıkta ise 84'te. Yani RSI şişkin bir vaziyetteyken ben bu coin'den alım yapmam. Ama dün videoda söyledim. Dünkü videoda canlı yayında da ses kayıtları mevcut. Yani buralarda da vardı. Bu coin'lerden alım yapılma yani talep çok fazlaydı. İnceledik.
Günlük grafikte oluşan çanak yapısının hedefine geldi. 4 saatlik grafikte oluşan çanak yapısının hedefine geldi. Ben bundan mütevellit bu coin'den şu an alım yapmam. Alım yapanlar olabilir. Daha da yükselebilir. Bak ciddi söylüyorum. Bu coin daha da yükselebilir. Şu an trend bir coin oldu. Yani Cılız'dan falan para çıkıyor. Cılız'da Holo'yu da bir önceki videoda inceledim arkadaşlar. Onlara bakabilirsiniz. Buralardan para çıkıp buraya geliyor vesaire vesaire vesaire. Dominans grafiği falan artıyor işte bu diğer coinlerin. Dolayısıyla bu da bir artış gösteriyor. Daha da artış gösterebilir ama yani ben tehlikeli görüyorum. Bir düzeltme yapması lazım. 2-4 tane mumu arka arkaya yeşil mumu yaktı geceden itibaren. Biz dün gece yayındayken buralardaydı. 0.200 seviyelerindeydi. 0 işte 209'lardaydı, o civarlardaydı yanlış hatırlamıyorsam. Hani dedim nakitim olsa bir alım yapsam iyi olur vesaire falan filan dedim. Ama nakitim yoktu, alım yapamadım. Eğer yayını izleyip alım yapanlar varsa onlara da valla hayırlı olsun. Bol kazançlar diliyorum. Şimdi Bitcoin'de arkadaşlar ben biraz tehlikeli görüyorum. Geri çekilmeler normaldir. Bak RSI ne kadar RSI diyorum. EMA Ribbon'ın alt seviyesini görüyor musun? 0.207'lerde sevgili kardeşim, 0.207'lerde şu an. Bollinger Band'ın alt seviyesi, Bollinger Band'ın orta seviyesi. Bollinger Band yarılmış zaten. Yarılmış, yarılmış. Bollinger Band yarılmış. Orta seviyesi buralara geliyor 0.188'lere. Şu an bir anda 0.200'lere düşeceğini düşünmüyorum. Bir anda 0.200'lere düşeceğini düşünmüyorum. Ama bir düzeltme yapması, yan yana bir iki tane kırmızı mum yakması bence bu coin için daha olumlu olacaktır. Tabi işin şu tarafını da size söyledim. Şu an bu coin trend oldu. Herkes fırsatı kaçırdım korkusuyla bu coin'i almaya çalışıyor. Bitli coin'imizi almaya çalışıyor. Herkes bitli coin'i almaya çalıştığı için de ne oluyor? Tekrar tekrar fiyatı yükseliyor. Ama kar satışları geldikçe bu coin düşer. Kar satışları geldikçe bu coin düşer. Çanak yapısı hedefine ulaştı günlük grafikte. Ben tekrar söylüyorum, değerlendirenlere hayırlı olsun. Dün yayında konuştuk. O sıra benim para yoktu bende. Nakit yoktu. Alım yapamadım. Alım yapanlara hayırlı olsun söylüyorum. Yani tekrardan ne diyeyim. Ama şu an için ben riskli olduğunu düşünüyorum bu coin'in. RSI 91'e gelmiş. RSI çok şişmiş. EMA Ribbon'ın alt seviyesi de 0.205'lere 209'lara geliyor. Bollinger Bandı yarılmış zaten. Zaten yarılmış Bollinger Bandı. Yani bir geri çekilme, bir düzeltme yaşaması bu coin için sağlıklı olacaktır. Ben şu an bulunduğu seviyede ben olsam alım yapmam. Ama şuralardan dedim arkadaşlar çanak yapısı var, alım yapılabilir. Şuralardan dedim çanak yapısı var, alım yapılabilir. Dün dedim bu coin yükselmeye gebe. Günlük grafikte çanak yapısı var, alım yapılabilir tarzında konuştuk. Nitekim gerçekleşti. Ama şu anda da diyorum ben olsam alım yapmam. Tehlikeli. Çok tehlikeli. Yükselen trendi zaten de buralara denk geliyor yani. Ya bu coin düzeltme yapması lazım. Düzeltme yapmazsa sıkıntı büyük bu coin'de. Yani, ama dediğim gibi insanlar şu an bu coin trend olduğu için herkes bu coin'e yöneliyor. Bu coin'e yöneldikçe de bu coin'in fiyatı artıyor. Yani coin'e yöneliyor. Coin'e insanlar yöneldikçe fiyatı artıyor. Kar satışları olacak, panik satışları olacak ve ona biz düzeltme diyeceğiz. O düzeltmede de ne olacak? Bu coin'in fiyatı biraz düşecek. Şu an ben çok şiştiğini düşünüyorum. Kendi şahsım adıma konuşuyorum. Ben bu coin'den alım yapmam. Yani hadi bir destek belirleyelim. Yani çok şurası bir destek olur. Minör bir destek alanı. Şurası da minör bir destek alanı. Hani kırılgan yani çok sağlam destek alanlar olduğunu düşünmüyorum. Çok böyle ciddi çalışacaklarını göreceğiz ilerleyen günlerde.
Yani şu seviyeler destek olarak takip edilebilir. İşte 0.236 ve 0.338 destek olarak takip edilebilir. Çünkü şu an tehlikeli yani. Gerçekten tehlikeli. 0.316'ya 320'ye alalım. Garanti olsun. Destek olarak takip edilebilir düşüşlerde. Ben dediğim gibi şu an bu coin'den alım yapmam. Çünkü günlük grafikte de hedefine ulaştı. 4 saatlik grafikte zaten hedefi buraydı. Bak 4 saatlik grafikte çanak yapısının hedefi buraydı. Ulaştı. Günlük grafikte hedefi buraydı. Ulaştı. Şu an yeni bir hedefi yok bu coin'in. Ama dediğim gibi şu da var. Bakın şunu da göz ardı etmeyin. Düşecek demiyorum kesinlikle. Bir düzeltme yapması gerekiyor diyorum. Düzeltme olmazsa sıkıntılı diyorum. İnsanlar bu coin'e yöneldikçe bu coin'in gene fiyatı yükselecektir. Ama kar satışları, panik satışları olacak. O sırada da bu sert düşebilir. Hacim var, hacim var. Yani alım var şu an bu coin'de. Alım oldukça ne oluyor? Fiyat artıyor tabii haliyle. Ben arkadaşlar söyleyeceğimi söyledim bu coin için. Ben kendi şahsım adına şu an bu coin'den alım yapmam. Alım yapılması gereken seviyeleri buralarda açıkladım. Kaçan bir trene, hızla giden bir trene binme taraftarı değilim. Binersem bir tarafımı düşer kırarım. Yani şuradaki artık destek direnç. Bak ya bir de buralardayken incelemişiz bu coin'i. Destek direnç demişiz. Çok sıkıştı yani. Ben dedim diye demiyorum bakın. Bollinger Bandı o zamanlar çok sıkışmıştı şuralarda. Yataya bağlamıştı. Görüyor musunuz şuralarda? Arkadaşlar Bollinger Bandı sıkıştı. Buralarda sıkıştığında vesaire. Anla neyse. Tekrar onları dinlemek isteyenler eski videolara bakabilir. Ben şu an kendi şahsım adına bu coin'den alım yapmam. Güncel desteği paylaştım. Herhangi bir direnç noktası yok. Direnç noktasını şu an belirlemenin anlamsız olduğunu düşünüyorum Bitcoin için. Ama dediğim gibi gün içerisinde düzeltme yapması, geri çekilmesi bu coin için çok güzel olacaktır. Aksi takdirde bu coin tehlike arz ediyor arkadaşlar. Bu seviyeden alım yapmam. Direnç yok karşısında, destekleri verdik. E-mail'ine baktık. Son durum budur. Günlüğe de baktık. Tron'a bakalım. Tron'a bakalım. Evet, Tron. Dünkü videoda incelemiştik. Aslında Tron'da bak ben mesela dünkü videoda yanıldım. Bunu da söylüyorum. Dünkü videoda yayıldım. 2, 4, 6. Dün videoda buralardaydı. Demiştik ki arkadaşlar ya bu Tron çok fazla yükseldi. Bunun RSI'yi de çok fazla şişti. Yo, RSI'yi şişti. İşte arka arkaya kaç tane yeşil mum yaktı falan. Artık bir düşüş yaşaması lazım diyordum. Kaç yükselmiş ben dedikten sonra %10 yükselmiş. Yanıldım mesela burada ben. Şimdi Tron'da bir çanak yapısı mevcut. Çok ahenkli bir çanak yapısı değil. Çok ahenkli bir çanak yapısı değil. Ama bir çanak yapısı mevcut Tron'da. Çok ahenkli böyle aman aman bir çanak yapısı değil. Ama yine de bir çanak yapısından bahsedebiliriz. Özellikle burada biraz yatay hareket etmesi bunun yararına olacaktır. Tron'da da bir düzeltme olması gerekiyor. Yani arka arkaya 8 tane yeşil mum yakmış. Yani RSI zaten kaça gelmiş? Şu an RSI da 83'e gelmiş. Yeşil mum yakmış. Bir iki tane böyle kırmızı mum yakması lazım. Çanak yapısının hedefini de koyuyorum arkadaşlar. Çanak yapısının hedefini de ben her zaman en kötü ihtimalle alırım. 0700 kaç? 07740. Günlük grafiğe bakalım Tron'da ne diyor? Ya günlük grafikte de mesela burada bir çanak yapısı mevcuttu. O da şu an hedefine ulaşmış.
Daha büyük bir çanak yapısı. Ona daha sonra bakalım. Şu an için bir şey söylemeyin. Tron'da güncel durum bundan ibaret. E-mail'i buna bir bakalım. RSI'ye bakalım. RSI'ye baktık. Yani güncel destek seviyesi yükselen trendini sürdürdüğü sürece sıkıntı yok. Yani bak Tron'u biz buralardan itibaren incelemişiz. Bak buralarda hep incelemişiz. Artık bunları siliyorum. Destek belirlemişiz, direnç belirlemişiz. Bunları siliyorum hep. Niye artık geçtim? Bunların altına düşerse gene konuşuruz. Grafiği biraz temize çekmek lazım. Şu an güncel destek seviyelerimiz burada gördüğünüz destek seviyeleridir. Hatta güncel desteği hayır şurasıdır. Şurası güncel desteği arkadaşlar. 0 6167'de tutunması lazım. 6167'de tutunamazsa ikinci destek seviyesi Tron'un 0 5808'dir. Oralara kadar geri çekilme olabilir. Bence şu an en güzel senaryo Tron için olması gerekeni konuşuyorum. Burada böyle biraz yatay hareket etmesidir. Yatay hareket etmesidir. Yatay hareket etmesidir. Daha sonra tekrar yükselecekse de öyle yükselmesi lazım. Çünkü sert yükselişlerin sert düşüşleri olur. Beyaz çizgimiz Tron'da yükselen trendini ifade ediyor. Bakın Bollinger Bandı da yarılmıştır büyük ihtimalle Tron'da da. Aynen görüyor musun? Bak Bollinger Bandı'nın orta seviyesi 0.5 5530'lara falan denk geliyor. Bunun biraz toparlaması, yataya bağlaması lazım. Arka arkaya yani bu var ya her zaman görülecek bir senaryo değil. Yani Tron'a özgü bir senaryo. 2, 4, 6, 8, 9 tane yeşil mum yapmış arkadaşlar. Yani hani normalde 5. 6. mumdan sonra yeşil mumdan sonra düşüş bekleniyor. Normalde teknik analizde. Ama şu an piyasada çok böyle teknik analizi dinleyen yok. Çünkü neden? Yeni girenlerin sayısı çok fazla. Yeni girenlerde çok teknik analiz, meknik analiz dinlemiyor. Hangi coin yükselirse ona giriyor. O yüzden o coin daha fazla yükseliyor. Yani bakıyorlar mesela bu coin yükseliyor. Daha fazla giriyorlar. Daha fazla giren oldukça daha fazla yükseliyor. Daha fazla yükseldikçe daha fazla giren oluyor. Daha fazla giren oldukça daha fazla yükseliyor. Sonra ne oluyor mesela Cılız'da aynı senaryo oldu. Şu an mesela Cılız düşüşte. Niye? Para BTT'ye akıyor, Tron'a akıyor, Bitcoin'e akıyor, işte Holo'ya akıyor vesaire yani, anlıyor musunuz? Yani bu senaryo böyledir. Piyasada belli bir para var. Bu belli bir para belli yerlere akmak zorunda. Şu an buralara akıyor. Cılız ve Holo'yu zaten konuştuk. Daha yani 8 dakika önce falan yüklemişiz. Oradan ona bakabilirsiniz. Tron ve BTT'de zaten daha önce alım noktalarını söylemiştik. Tron'da gene bir çanak yapısı mevcut. Şu an bu çanak yapısına gidebilir demiyorum. Ama biraz düzeltme yapması hem BTT hem Tron için de çok iyi olur. Ben olsam nerede alım yaparım? Ben olsam nerede satım yaparım? Bunları konuştum. Bir sorunuz varsa yorum bölümünden sorabilirsiniz. Telegram grubumuzun linki aşağıda. Ya orada da rica ediyorum erkekler küfür etmeyin. Kızlar sizler de küfür etmeyin. Telegram grubunda tek bir kural var. Küfür etmemek lütfen. Tamam mı? Küfür etmeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Huzurlu, mutlu günlerde görüşmek üzere. Bol kazanç.